Ege. Ege'den pas. Lupi. Çaprazdan şut. Selim kurtardı. Ama kalede Selim izin vermedi. Şimdi kafa. Ege içeriye gönderdi. Selim yumrukladı. Atak devam edecek. Berkan ortası, vuruş, gol! Gol! Golü. Berkan. Luşo. Berkan'a pas. Berkan çevirdi. Şenol uzaklaştırmaya çalıştı ama baskı var Galatasaray'dan. Berkan vurdu. Selim'de kaldı. İkinci yarıya Ankara Gücü başladı. Şimdi Ege. Ege'den çalım. Ege Ayrancı. Ege ceza sahasına girdi. Bir çalım daha. Ege çalımlar vurdu. Selim kurtardı. Niyazi içeri gönderdi. Şimdi kafa. Top boşta kaldı. Penaltı. Penaltı. Hakem beyaz noktayı gösterdi. Bir de sarı kart orada. Joselinho. Joselinho. Sercan. Sercan pası. Oğuz. Oğuz vurdu. Savunma. Gündüz'den pas Caner. Caner'in ortası içeriye doğru. Kesti ortasını ama savunma karşıladı yine. Burak. Pas. Oğuz. Oğuz vurdu. Umut'ta kaldı. Umutsu'dan arka direğe kafa Caner. Burak. Oğuz. Oğuz vurdu dışarıya. Oğuz. Mustafa. Şerif. Şerif. Top sekti. Vuruş. Caner. Korner. Dakika seksen beş, gol sesi çıkmadı. Orta içeriye. Kafa Caner kurtardı. Atak devam edecek mi? İçeriye doğru deneme. Baskı. Faul. Umutsu. İçeriye gönderdi. Vuruş. Son anda Caner. Çok kritik müdahale Caner'den çizgi üzerinde. Emre iyi pas. Tufan Melih. Tufan çaprazdan pası, şut. Kaplan kurtardı. otuz dokuzuncu dakikaya kadar. Orta içeriye şimdi kafa ön direkte çizgi üzerinde. Çizgi üzerinde müdahale, Hidayet uzaklaştırdı. Ters tarafa doğru ceza sahası Bahadır. Sezer pası geçmiyor. Sezer zorladı. Almir. Şut ve gol! Gol! Melih'in golü. Emre Karaman. Baskı. Sezer topu kazandı. Sezer ondan pas. Ceza sahası. Almir pası. Bahadır vurdu dışarı.
Almir. Almir'den pası iyi bölgeye. Bahadır. Bahadır çekti. Vurdu. Umut'ta kaldı. Bahadır'ın şutu Umut'ta kaldı. Sezer. Almir. Almir. Önünü boşalttı. Pası, şut. Umut kurtardı. Emre. Emre'den pas. Alex. Abdus. Savunma girdi araya, penaltı. Maçın hakemi penaltı dedi. Beşiktaş öne geçmek için geliyor. Emre Yetkin. Emre! Emre'nin golü. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor Sakaryaspor karşısında. Abdus, Cem, Metehan uzaklaştıramadı. Top boşta kaldı. Gol! Faruk! Abdus, Alex, pas, Doni, çaprazdan Doni içeriye gönderdi. Kafa dışarıya. Dani. Tekrar Cem, tek pas, Alex, Emre, şut ve gol! Beşiktaş farkı üçe çıkarıyor. Alex, Abdus, Faruk çekti, vurdu, gol! Faruk'un golü. Erkan hızlı dribling halinde. Erkan çekti. Erkan ligin asist kralı. Mert Kılıç çaprazdan şimdi içeriye doğru Gergeli uzaklaştıramadı. Baskı var. Top boşta kaldı. Kale boş. Vuruş. Kaleci karambol. Jeff. <clears throat> Yine top A S dörtte. Bu baskıya can dayanır mı? Farit. Mert Kılıç vurdu, gol! Mert'in golü. Emrecan baskı var. Kurnaz. A S dört topu kazandı. Erkan geliyor. Çevirdi. Şut. Çizgi üzerinde Fatih. Topla oynadı. İlk yarıda son şans. Ongun çizgiye indi pası. Serhan Kaan vurdu. Berker kurtardı. Mert. Mert ceza sahasına girdi. Pası şimdi Erkan. Top boşta kaldı. Bomboş kale, Erkan vurdu dışarıya. Ongun. Kaan Kargın. Serhan çekti. Vurdu Berker. Dribling halinde. Erkan Yerlikaya pası. Farit. Mert Kılıç. Mert Kılıç. iki sıfır. Mert Kılıç. Mert Kılıç. Oğuz. Baskı sonuç getirdi. Mert pası, şut ve gol! Farit Dursun. Orta şimdi. Ceza sahası, şut. Berker kurtardı. Tehlikeli bir bölge. Erkan kısa kullandı. Havalandırdı. Top boşta kaldı. Gol!
Farid Dursunov dört sıfır. Golünü attı, asker selamını verdi Farid Dursunov.
Real chance. And a good-looking ball. And the keeper diving to thwart. The result is a throw-in. And begging to be put away. And a goal it is. The keeper really not part of the equation. And what can they do from here? Takes it on. And the post getting in the way. Good-looking ball. There could be a chance now. They've gone and scored again. They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back. Oh, and a perfect ball now. How about this? And the keeper there to deal with it. Oh, a lovely ball. Oh, and he goes! Now he has his hat-trick. A special moment for him. Well, they've won possession back. What can they do from here? Great opportunity. And a love.